Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum blockchain ve kripto para deyince dünyada önde gelen isimlerden olan Cornell Üniversitesi öğretim üyesi ve Ava Labs kurucusu ve CEO'su Profesör Doktor Emin Gün Sirer. Hocam yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun, merhaba Sefer Bey.
Merhabalar. Emin Hoca ile bugün konuşacağımız çok konu var aslında. Bildiğiniz gibi Ripple'a karşı açılmış bir dava var Amerika'da ve sonrasındaki gelişmeler kripto para piyasasını nasıl etkileyecek? Hocaya soracağız. Yine SEC'in soruşturması, bu soruşturması altcoin'lere sıçrayacak mı? Onları nasıl etkileyecek? Hocaya soracağız. Yine geçtiğimiz günlerde ABD'de bankaların stablecoin kullanabileceğine yönelik bir açıklama geldi. Bu ne anlam ifade ediyor kripto para piyasası için? Yine hocaya soracağız. Yine 2021 yılında Ava'nın, AVAX'ın ve Avalanche'in projelerini soracağız hocaya. Ne gibi projeler var? Yine soracağız, Bitcoin piyasayı domine edecek mi? Bu da bir tartışma çünkü. Yine kurumsalların kripto paralara olan ilgileri devam ediyor. Kurumsal yatırımcıların 2021'de de bu devam edecek mi? Yine Emin Hoca'ya soracağız. Hocam isterseniz öncelikle ABD Menkul Kıymetler Borsa Komisyonu SEC'in Ripple'a açtığı davadan başlayalım. Bu piyasayı çok etkileyen bir olay olmuştu. Dolayısıyla sonrasındaki gelişmeler kripto piyasasını nasıl etkiliyor? Yine bu soruşturmanın altcoin'lere sıçrama riski var mı? Yine sizin şirketinizin coin'i AVAX'ın buradan etkilenmesi söz konusu mu? Bunları tek soru altında topladım. Yine SEC'de de bir atama oldu, bir başkan atandı. Başkan Cornell'li olduğunu duyduk. Sizin bir tanışıklığınız var mı? Onu da sormamı istedi takipçiler, izleyiciler diyelim. Bu soruyla başlayalım.
Sağ olun Sefer Bey. Şimdi her şeyden önce ben kendi pozisyonumu net bir şekilde herkese söyleyeyim. 2021'den büyük beklentilerim var. Güzel bir yıl olacağına inanıyorum. Güzel başladı. Aşıların çıkmasıyla sağlık alanında büyük bir adım atıldı. Hele bir Türk çiftin bulması da bir gurur kaynağı oldu benim için. Bunun yanında ekonomi alanında baktığımız zaman da kripto paralar için de, dijital değerler için de müthiş bir yeni bir başlangıcın eşiğindeyiz. Ve makroekonomik koşullar kripto için ideal, daha iyisi düşünülemez bir kripto yatırımcısı için. Neden? Çünkü çok miktarda sıcak para hala sektörde dolaşmakta. Merkez bankaları, batıdaki merkez bankaları gittikçe para basmakta. Ve bundan dolayı da bu alanda müthiş bir ilerleme, bir atlama var. Öte yandan zayıf ekonomilerde de kriptoya kaçışı görmeye başladık. Çünkü işte Lübnan'daki gibi kendi parasının yok olacağından korkan yatırımcının kriptoda rahatlık bulduğunu görmeye başladık. Bu koşullar altında kriptonun tabii ki değer kazandığını görmekteyiz. Bunu da daha önceki konuşmamızda da biliyorsunuz zaten bahsetmiştim. Aynen böyle olacak demiştim.
Bahsetmiştiniz, evet hocam.
Aşağı yukarı aynı dediğimiz parametreler içerisinde gerçekleşti.
Şimdi SEC'deki olan olaylara baktığımız zaman bu şey için ne ifade ediyor? Bizim için ne ifade ediyor? Ripple bildiğiniz gibi ilk çıkan, yani çok ilk dalga içerisinde çıkan cryptocurrency'lerden bir tanesiydi. Bir dijital değerdi. Ve okuduğunuz zaman Ripple'a açılan davayı, Ripple'ın başındakilerin tamamen Amerikan kanunlarına karşı hareket ettiklerini görüyorsunuz. Ve yaptıkları şeyler bildiğimiz açık, net bir şekilde yapılmaması gereken şeyler. Ve ondan dolayı da başlarına gelen bu dava Ripple'ın değerinin çok düşmesine sebep oldu. Ripple'ın borsalardan indirilmesine sebep oldu Amerika'da ve bu yüzden de değeri gittikçe düşüyor. Bu konudaki beklentilerimiz nedir? Yani bunun sonucu ne olacaktır? O 2017 furyasında ve ondan önceki tarihlerde ortaya çıkan kanunları göz ardı eden, açık ve net bir şekilde security dediğimiz kıymetleri Amerikan halkına satan, Amerikan kanunlarının ta tersi şeklinde Amerikan halkına satan grupların başlarına büyük dertler açıldığını görmekteyiz. Bu da beklenen bir şey. Ripple'ın bunu yaptığını zaten herkes biliyordu ve Ripple'ın bir söylemi var bildiğiniz gibi. O söylemin altında yatan şeyin de COF olduğunu söylüyor savcı. Savcının yazdıkları böyle. Yani var olan Ripple aşağı yukarı hiç kullanılmıyor. Ortada bir kullanılan bir şey yok. Ve fakat işte böyle bir söylem var şeklinde. Bu bizim için ne demek? Bu diğer coinler için, yani bu şekilde hareket etmeyen coinler için en ufak bir şeysi, bir anlam ifade etmiyor. Ripple yani 1 ile 10 arasında neredeyse 8 seviyesinde, hani OneCoin gibi tamamen outright bir scam değilse bile kanunen baktığınız zaman ve niyetleri iyi dahi olsa kanunen baktığınız zaman yaptıklarının yanlış olduğunu görüyorsunuz. O şekilde hareket etmeyen gruplar için bir anlam ifade eden bir dava değil. Baktığınız zaman mesela EOS da keza o şey içerisinde, o dönem içerisinde ortaya çıkmış bir sistemdi. EOS'un yaptıkları Ripple kadar hani şey değil, çok açık olmasa da Ripple'a yakındı ve SEC EOS'la anlaşma yaptı. Yani bir çizgi var ve o çizgi EOS'un sağında, Ripple'ın solunda yer alıyor. SEC'den öğrendiğimiz şey budur. Ve Ripple söylediğim gibi çok ekstrem bir noktadaydı. EOS onun daha solunda diyelim, daha legal olmaya daha yakın. Ve bu Avalanche, yani AVAX için ne ifade ediyor derseniz, son zamanlarda çıkan yeni coinler için neler ifade ediyor derseniz de oradaki sonuç çok açık ve net. Bu 2000, ya bu son zamanlarda, son 1-2 yıl içerisinde ortaya çıkan sistemlerin hepsinin arkasında müthiş bir hukuki takım vardı. Gayet iyi hukuki bilgi alındı. SEC bu konuda bize çok daha net yol gösterdi ve bizim yaptığımız hareketlerin hiçbiri o Ripple'a açılan <laughs> davada bahsedilen hareketlerde bir benzeşme göstermiyor. Amerikalılara satış yapmak bunların en başında geliyor. Öyle bir şey yapılmadı ne biz Avalanche için ne de bizim gibi son zamanlarda ortaya çıkan diğer sistemler için bu olmadı.
O yüzden SEC'ye baktığımızda bu Ripple'ın aşağı alınması sektör için yani sektör için çok da iyi oldu denemez aslında. Ama öte yandan bir temizlik yapılması gerekiyordu. Davranışların bazıları söylediğim gibi çok ekstremdi. Onları kontrol altına alması yönünden fena olmadı.
Hocam SEC Başkanı,
Şeye bakarsanız, SEC Başkanı'na bakarsanız onu ben tanımıyorum maalesef. Ben şeydeyken, ben 2001'de başlamıştım Cornell'de genç bir hocayken. O da oradaymış, Cornell'deymiş. Benden 10 yaş küçük sanıyorum kendisi. Onunla demek ki yollarımız biraz kesişti ama bilgisayarcı değil kendisi. Ondan dolayı kendisini bizzat tanımıyorum. Ama ondan beklentilerimiz yüksek. OCC'ye bakarsanız, onu da atlamayalım isterseniz Sefer Bey, çok hızlıca söyleyeyim.
lütfen.
OCC'nin aldığı karar, yani kriptoların bankalar arası settlement ve payment, yani ödeme işlemleri için kullanılabiliyor olması demesi müthiş bir atılım. Bunun sonuçlarını önümüzdeki 2-3 sene içerisinde göreceğiz. Biraz zaman alacak. Çünkü bankaların bu tip yeni konulara girmesi bildiğiniz gibi biraz vakit alıyor. Ama müthiş beklentilerim var bu konuda.
Hocam
Çok bilmiyorum.
burada bankalar ne yapacak? Biraz izleyicileri aydınlatma adına Ethereum temelli mi, Avalanche temelli mi, blockchain ağlarını nasıl kuracaklar?
Şimdi bilmem seyircilerin kaçta kaçı biliyordu ama yaklaşık 3-4 sene evvel genel söylem endüstri kollarının kendi aralarında özel ağlar kuracağı üzerineydi. Private blockchain dediğimiz kendilerine özel sistemler kuracağı yönündeydi. Bu private blockchain projelerinin hemen hemen hepsi, yani %99.9'u fos oldu, çöktü, asla ve asla hayata geçirilmedi. Yani birkaç tanesi çıktı, bir tanesi de işte Rusya'da çıkan bir sistem. Onun arkasında da benim yazdığım protokol vardı. Waves NG üzerinde Burger King'in yaptığı bir sistem çıkmıştı. Onun dışında benim bildiğim gerçek hayatta kullanılan hiçbir sistem olmadı sektöre özel. Önümüzdeki yıllarda şimdi herkesin yapmak istediği şey halka açık public blockchain'ler üzerinde private asset üretmek. Yani bir kullanıma özel değer üretmek ve onu herkesin açık net görebildiği, herkesin tanıdığı sistemler üzerinde kullanmak. Bunların arasında tabii herkesin şu anda gittiği tek ana yer Ethereum. Ethereum'un dominasyonu bu konuda maalesef tartışılmaz. Ve bu oldukça, maalesef demeyeyim aslında, Ethereum hani güzel sevdiğimiz, benim de sevdiğim bir sistem. Ama bu oldukça Ethereum kullanılmaz hale geliyor. Bugün Ethereum'da işte Uniswap'ta bir işlem yapacağınız zaman 100 dolara mal oluyor. Bankalar arası ödeme işlemi 100 dolara mal olacaksa onu biz kullanamayız. O normal bir insanın hani yollayacağı 300 dolar için 100 dolar ödüyor olması düşünülecek bir şey değil, o saçma bir şey. O yüzden bize çok daha hızlı çalışan, ölçeği çok daha yüksek olan sistemler lazım. Onların başında da biliyorsunuz yeni teknolojisiyle Avalanche geliyor. Ondan dolayı da çok ümitliyim.
Hocam hızlıca zamanımız azalıyor. Diğer sorulara geçeceğim. Şimdi 21 Eylül yanlış hatırlamıyorsam mainnet'e çıktınız. Arada geçen 3,5 ayda bugün Avalanche'in geldiği nokta, AVAX'ın geldiği nokta siz yola çıkarken koyduğunuz hedeflerle paralel miydi? Yine bu sürede baktığımızda bugün itibariyle AVAX'ın 60. coin olduğunu görüyoruz piyasa değeri itibariyle. Dolayısıyla önünüzde başka borsalara listelenmek var mı? Piyasa değeri hedefi nedir koyduğunuz?
Tabii hedef çok basit. Bir numara olmak ve zamanla olacağımızdan dolayı da en ufak bir kuşkum yok. Zamanla gideceğiz. Bitcoin şu andaki kadar büyük olacak veya daha da büyüyecek ve onun yanında da biz vizyonumuzda diğer tüm coinlere geçeceğimize rahat inanıyorum. Neden? Çünkü yapmaya çalıştığımız şey diğer coinlerin hepsinin yapmaya çalıştığından çok daha büyük bir şey. Dünyadaki tüm değerleri dijital hale getirmek ve blockchain alanına taşımak. 3,5 ay sonra neredeyiz derseniz çok ilginç bir noktadayız. Şimdi beklentilerimi ben Türk seyircisiyle açık açık paylaşayım. Şeyi beklemiyordum doğrusu. Bu kadar rahat ve iyi çalışacağını sistemin hani insan istiyor tabii ki ama her zaman için içinde bir kuşkusu oluyor. Biz şeye çıktıktan sonra, halka açıldıktan sonra acaba bir sorun yaşayacak mıyız? İşte neler olacak vesaire. Bu son 3 ay içerisinde Avalanche beklediğimin çok üzerinde büyüdü. Ve şu anda geldiğimiz noktada önümüzde bizi çok güzel şeyler bekliyor. Bunlardan bir tanesi yeni stable coinlerin Avalanche'ın üzerine taşınması. Bu stable coinlerin bir kısmı işte US dollar, Amerikan doları, bir kısmı avro olacak şekilde onların gelmesini bekliyoruz. Bunun yanında DeFi dediğimiz DeFi olayının temel taşlarından bir tanesi olan Automatic Market Maker, yani Automated Market Maker dediğimiz Uniswap gibi protokoller var. Bunlar otomatik borsalarda diyebiliriz. Alım satım işlemlerini kolaylaştıran sistemler. Bu Uniswap'ın bir şeyi olan, bir yeni aşaması olan Pangolin isimli yeni bir sistem gelecek önümüzdeki ay içerisinde. Ondan dolayı da çok güzel beklentilerim var ve Pangolin de halka açık yeni güzel demokratik bir sistem olacak. Bunların yanında yepyeni değerler türemeye başladı Avalanche üzerinde. Bunları da topladığımız zaman baktığımız noktada yani güzel bir noktadayız. Ama bana kalırsa daha dünya Avalanche'ın potansiyeline ne kavramış değil. Daha o noktada değiliz. Yaklaşık o birkaç ay daha alacak diye düşünüyorum. O yüzden ilginç bir andayız. Hani hala şey başladı, olay başladı. Avalanche ortaya çıktı, çalışıyor, güzel çalışıyor. Son 3,5 ayda hiçbir sorun yaşamadık. Önümüzdeki aylarda da çok daha büyümesi için her şey beklediğimiz gibi devam etmekte. Ve çok ümitliyim ileride olacaklardan dolayı.
Peki hocam Ethereum killer mısınız? Bu soru geliyor yer yer size.
Yok. Bizim amacımız Ethereum'u öldürmek değil. Ethereum'un içindeki herkesi tanıyor ve seviyorum. Onlarla hiçbir şeyimiz yok. Ethereum kendi kendisini kill eden, kendi kendisini öldürmeye çalışan bir sistem bana kalırsa. Ethereum 1, yani şu anda kullandığımız Ethereum sistemi zaten yoğunluktan dolayı çökmek üzere. Yani çökmekten kasıt yavaşlıyor mu? Yok, hayır, asla. Ama bütün ödemeler, yani yapacağınız her işlem çok miktarda fee dediğimiz para gerektiriyor. 100 dolara yani en ufak bir DeFi'ye katılacağım diyen insan en aşağı 100 dolar ödemek zorunda. Girdiniz çıktınız 200 dolar. Yani birkaç işlem daha yaptınız, binlerce dolar bir anda sistemin içine gitmeye başlanıyor, yenmeye başlanıyor. Ethereum'un böyle bir ölçek sorunu varken bizim burada yaptığımız şey Ethereum'u öldürmek değil, ona destek olmak. Burada DeFi'ye katılacağım diyen bir insanın, yeni bir kontrat açmak istiyorum diyen bir insanın yapacağı ilk şey işte Ethereum'a bakmaksa, yapacağı ikinci şey aman bu ne deyip, bu fiyatlar çok yüksek deyip kendisine daha ucuz bir sistem aramak. Yapacağı üçüncü şey de o aradığı sistemler içerisinde Ethereum'la birebir compatible olan, birebir yani Ethereum'da çalışan her şeyi üzerinde çalıştırabilen tek sistem biziz. Ve Ethereum'un işte 100 dolar aldığı yerde biz 0.1 cent alıyoruz aynı işlem için. Böyle bir fark olduğu zaman, yani 3-0, 4-0'lık bir fark olduğu zaman aramızda elbette ki ileride ne olacağını görmek için hani kahin olmaya gerek yok. Yavaş yavaş o DeFi ekosisteminin çok daha ucuz, çok daha yüksek ölçekli sistem olan Avalanche'e kaymasını bekliyorum.
Hocam geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda ILO kısaltılmış ilk dava teklifi diye bir proje açıkladınız. Bu çalışmanın detayları nedir? Çünkü 10 milyar dolarlık bir piyasa diye açıklandı bu. Detaylarını sizden alalım.
Tabii bu ilginç bir alan. Avalanche ortaya çıkarken bahsetmiştim. Avalanche'ın amacı birebir para olmak değil. Yani yarın öbür gün gidip de her tarafta Avalanche kullanacağız diye bir vizyonumuz yok. O Bitcoin'in vizyonuydu. Bizim vizyonumuz bambaşka. Bizim vizyonumuzun temelinde yeni dijital değerler üretmek yatıyor. Bu ILO'lar da bunlardan bir tanesi. Nedir ILO? Amerikan sistemi için üretilmiş bir şey. Hani Türk şimdi dinleyicisi bunu dinlerken biraz kafasını kaşıyabilir ama açık, yani biraz açıklayayım isterseniz. Amerika'da adalet sisteminde müthiş bir eşitsizlik var. Eğer paranız yoksa adalet yok. Bugün de görüyorsunuz işte Minneapolis'te şurada burada sağda solda dakika başı protestolar oluyor. Neden? Çünkü işte adaletsizlikten dolayı. Peki adaleti bulmak için Amerikalı ne yapmak zorunda? Bir şekilde finansman bulmak zorunda. Eğer iyi bir finans kaynağınız yoksa, iyi bir avukat takımınız yoksa işiniz çok zor.
Bu ILO'nun temelinde yatan şey, bir davanız varsa elinizde, davanın size ileride tazminat kazandıracağına inanıyorsanız, davayı açarken coin satarak davaya destek bulabiliyorsunuz. O coinler size değil, avukat takımına gidiyor. Ve daha sonra da tazminat alındığı zaman yine avukatlık firması aracılığıyla geri ödeme yapılıyor. Bu işte case'lerden bir tanesi de, ilki de yaklaşık 1 milyar dolarlık zarar gören bir çiftçinin Kaliforniya eyaletinden bir tazminat talebi. Eğer bu çiftçiye işte 5 milyon dolarlık bir yaklaşık bir mali gideri olacak. 5 milyon dolarlık bir yatırım yapan birisi onu işte 2-3 katı şeklinde alacak. Yani sistem öyle kurulmuş. Yaklaşık 2 sene içerisinde. 2 sene içerisinde çarpı 2 veya çarpı 3 yapmak çok hani gayet iyi bir getiri oluyor bildiğiniz gibi. Bankaların şu anda verdiği %1 ile karşılaştırdığımızda 2 sene içerisinde çarpı 2 çarpı 3 müthiş bir şey. O yüzden bu alanın çok ilgi göreceğine inanıyorum. Amerika'da bu işi yapan firmalar var, özel firmalar var. Ve o özel firmalar acayip profitable, acayip para kazanan firmalar. Bu ILO sayesinde o firmaları kenara itmek ve onun yerine direkt halktan mali gider temin etmek mümkün olacak. Bundan dolayı ben Amerikan sistemi içerisinde bu yaklaşımın müthiş ilgi göreceğine inanıyorum.
Hocam son dönemde Bitcoin'deki yükseliş tabii bütün diğer kripto paralara da yansıdı ama Türkiye'de de geçtiğimiz günlerde Bloomberg HT'de haberini de yaptık. Günlük işlem hacmi 1 milyar doların üzerinde. Oldukça ciddi bir potansiyel var ve her geçen gün artıyor. Dolayısıyla burada son 3-4 aydır bu kripto dünyadaki yükselişte kurumsal alımların etkisini çokça konuşuldu, yazıldı, çizildi. Sizce bu devam edecek mi 2021'de de kurumsal alımlar? Bir de Bitcoin'in dominansı üzerine çok konuşuldu. Geçtiğimiz günlerde %72-73'lere kadar çıkmıştı. İki gün önce de %68'lerdeydi ama bütün piyasayı domine etmesini bekliyor musunuz siz?
Şimdi Sefer Bey, baktığımız zaman Eylül veya Ekim ayında sizle konuşmuştuk sanıyorum ve ben bunun olacağını söylemiştim. Bu MicroStrategy daha ortaya yeni yeni çıkıyordu ve ya çıkmamıştı ya çıkmak üzereydi veya çıktığından belki bir hafta sonra konuşmuştuk sanıyorum. Ve bu institutional money dediğimiz endüstrileşmiş paranın Bitcoin'e ve kripto paralara geleceğinden biz bahsetmiştik. Dinleyicilerimiz o zaman orada bulunanlar hatırlayacaklardır. Aynen dediğimiz oldu. Bugün yaklaşık haftada bir yepyeni bir firma çıkıp biz işte geçen birkaç hafta içerisinde 100 milyon, 140 milyon, 144 işte neyse büyük miktarda paraları Bitcoin'e yatırdıklarını söylüyorlar. Kendi bilançoları açısından küçük bir yüzde olsa da Bitcoin için büyük bir atılım. Bunun ben daha devam edeceğine inanıyorum. Önümüzdeki 3 ay daha en az rahat böyle bir içeri akımı olacağına inanıyorum.
Bu müthiş bir şey kripto açısından. Geçmişe baktığımızda bu tip para akımlarının nasıl hareket ettiğine baktığımızda gördüğümüz bir standart bir tablo var ve aynı onun da gerçekleşeceğine de inanıyorum ve başladı da zaten. Nedir bu tablo? Para önce Bitcoin'e geliyor. Neden? Çünkü bu yatırım uzmanları her ne kadar normal ekonomiden çok iyi anlasalar da kriptoyu bilmiyorlar. Ve kriptoyu bilmedikleri için ilk para yatırdıkları şey adı en iyi tanınan, en yaşlı, en iyi bilinen sistem olan Bitcoin'le başlıyor. Bu çok normal, gayet güzel bir şey. Bunda hiçbir sakınca yok, yani yanlış anlaşılmasın. Standart ama yaptıkları şey alana girdikleri zaman hiç etraflarına bakınmadan ilk Bitcoin'e gitmek. Ve daha sonra biraz alanlara aşina olduktan sonra Ethereum gibi smart contract platformlarının şey olduklarını görmeye başlar. Başka bir değer sunduklarını idrak ediyorlar ve o zaman para Bitcoin'den diğer coin'lere kaymaya başlıyor. Bitcoin yaklaşık ne yaptı? Yaklaşık 3'e mi çarptı diyelim. Yani bundan 6 ay önce Bitcoin'e para yatırsaydınız bugün çarpı 2, çarpı 2,5, belki 3 yapmıştınız. Ama altlara gittiğiniz zaman, o diğer coin'lere baktığınız zaman çarpı 100, çarpı 1000 yapmak mümkün. O yüzden o para yavaş yavaş mutlaka Bitcoin'le başlıyor ve diğerlerine kaymaya başlıyor. Ve bu olurken eli yüzü düzgün, ne yaptığını bilen, arkasında iyi bir takım olan ve kalıcılığı olan projelerin öne çıktığını göreceğiz. Bunlar hangileri derseniz işte artık isimlerini söylemeyeyim, şey yapmış olmayayım. Hani financial advice vermiş olmayayım. Ama bu klasmana uyan şey olan hani saygıdeğer diyebileceğimiz projelerin öne çıkacağını göreceğiz. Güzel bir 2021 bekliyorum. En azından Haziran ayına kadar bu bull market'ın devam edeceğine inanıyorum.
Hocam yanlış hatırlamıyorsam yine 1-2 ay önce sizin Twitter'dan paylaştığınız bir mesajda bu anlattığınıza benzer bir yorum yazmıştınız. Bitcoin'i 50-60 binler dolarlar seviyesinde görebiliriz. Altcoin'lerde 80-100x'lik potansiyel var diye. Şimdi son dönemde tabii çok sık görmeye başladık. 150 bin dolarlar, JP Morgan'ın geçtiğimiz günlerde bir raporu vardı. 400 bin dolarlar diyenler, yani Bitcoin'e yönelik ciddi fiyat, yüksek fiyat beklentileri olanlar var. Sizin bu anlamda beklentiniz bu seviyelerde midir yoksa daha mı aşağılarda oluşur?
Ben Bitcoin'in 40 ila 60 arasında çıkacağını düşünüyordum. Hala da o düşüncedeyim. Yani 40 ila 60'a çıktığı zaman Bitcoin'in toplam değeri bildiğiniz gibi yaklaşık 1 trilyon dolar olacak. Bunlar müthiş paralar. Bitcoin biliyorsunuz store of value dediğimiz bir sistem. Tek bir işlevi olan bir sistem. Yani içine parayı koyuyorsunuz. Amacınız da o paranın, o değerin azalmaması. Bir yandan işte dolar basıla basıla değeri düştükçe o Bitcoin'e yaptığınız yatırımın düşmemesi.
Öte yandan diğer platformlara baktığımız zaman onların işlevleri farklı. Mesela işte Ethereum'un amacı bir dünya çapında bilgisayar kurmak, dünya çapında çalışan. Avalanche'ın amacı da daha önce söylediğim gibi değerleri, finansal değerleri dijital formata almak, onları çıkartanlara o dijital değer üzerinde tüm full kontrol sunmak, o yüzden onları bu sisteme alabilecek hale getirmek ve bu değerlerin tüm dünya çapında takas edilmesini sağlamak. Bundan dolayı bizim şeyimiz, bizim yapmaya çalıştığımız, bizim açılmaya çalıştığımız pazar çok daha büyük bir pazar.
Evet.
10 trilyonlarca büyük, belki 100 trilyonlarca büyük bir pazar açılmak istiyoruz.
Evet. Evet. Hocam süremizin sonuna geldik. Bu keyifli sohbet için, dolu dolu program için çok teşekkür ederiz yanımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi seneler diliyorum.
Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Konuğumuz Cornell Üniversitesi öğretim üyesi ve Ava Labs kurucusu ve CEO'su Profesör Doktor Emin Gün Sirer'di. Çarşamba görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.